Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, yine sizlerle çok güzel bir tarifle beraberiz. Tatlı yapıyoruz. Bu güzel tatlımızın yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Keyifli seyirler olsun inşallah. Arkadaşlar, tarifimize başlarken 50 gram tereyağımızı tabağımıza aldık. 1 çay bardağı sıvı yağ alıyoruz. 1 çay bardağı suyu aldık tabağımıza. 1 çay bardağı süt alıyoruz. 2 yemek kaşığı, 2 çorba kaşığı yoğurt alıyoruz. 1 yumurta, 2 çorba kaşığı da sirke katıyoruz arkadaşlar. Bir pakette kabartma tozumuz var, onu ilave ediyoruz. Şimdi bir çırpıcı ile bir telle çırpmaya başlıyoruz arkadaşlar. İyice çırpıcıyla çırpıyoruz, karıştırıyoruz. İyice karıştırdık. Bütün malzemeler birbirine karıştı. Şimdi unumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, unumuzu azar azar ilave etmeye çalışıyoruz. Evet, yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Söylediğim gibi unu yavaş yavaş ilave ediyoruz ki kontrollü gitmemiz lazım. Tezgaha bir miktar un alıp hamurumuzu bu unun üzerine alacağız. Çok az da burada yoğurup toparlayacağız. Arkadaşlar, ben 5 bardak un kullandım bu hamurumuza.
Ele yapışmayan yumuşak bir hamurumuz olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hamurumuzu şimdi bezelere ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, bezelerimizi yapıyoruz. Arkadaşlar, bezelerimizi yaptıktan sonra benim 18 tane bezem oldu. Sonra bezeleri nişastayla şöyle açıyoruz. Küçük pasta tabağı büyüklüğünde açıp kenara alacağız. Evet, açtıklarımızı kenara koyuyoruz. Tekrar bir tanesini açıyoruz. Tamamını açıp kenara alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi açtığımız hamurlarımızı şöyle bir tabağımıza alıyoruz. Altına üstüne yine nişasta serperek. Evet. Hepsinin ara katlarına nişastayı sürdükten sonra tekrar üzerine açtığımız hamurlarımızdan yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, son katları da aynı şekilde yaptıktan sonra üzerini kapatacağız. Şöyle bir 40 dakika kadar dinlendireceğiz. Evet, bu arada şerbetimizi hazırlıyoruz. 3 su bardağı şeker katıyoruz. 3 su bardağı da su koyuyoruz arkadaşlar. Bir ince dilim limon ekliyoruz. Ve tenceremizi ocağa alıyoruz.
Şeker eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika orta ateşte kaynatıyoruz. Sonra ocaktan alıp soğumaya bırakacağız arkadaşlar. İlk hamurumuzdan açmaya başladık arkadaşlar. 40 dakika dinlendirdikten sonra bu arada şerbetimiz de hazır oldu. Evet, ilk hamurumuzu açıyoruz. Büyütebildiğimiz kadar büyütüyoruz. Şöyle söyleyeyim. Alt desenini görüyorsunuz. Şöyle ince olacak. Şimdi bunu dörde böleceğim. Ceviz kırığı kullanıyorum ben. Sizler seviyorsanız fıstık da kullanabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Açtığım oklava bu. Şimdi sarıp kullanacağım oklava bu. İncelikleri şöyle fark edilir. Şöyle saracağım. Şu kenardan tutup Şöyle buruşturuyoruz. Topladık. Ve oklavadan çıkarıyorum. Şöyle kıvırıyorum. Şu. Şöyle. Unutmadan söyleyeyim, şu kenarlarına ceviz falan koymuyoruz. Malzemeyi koymuyoruz dökülmesin diye. Ve sarış şeklimizde şöyle tutuyoruz. Arkadaşlar şuraya denk gelmesi lazım. Şöyle götürüyorum. İyice görelim diye şu vaziyet. Ve şurada topluyorum. Bu kadar. Bütün hepsine aynı bu işlemden geçiriyoruz. Şöyle. Evet, tamamını açıp tepsimize şöyle yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi üzerine 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ karışımından şöyle gezdiriyoruz. Ben üzerine badem koydum. Fındık da koyabilirsiniz veya hiçbir şey koymayabilirsiniz. İçerisinde zaten ceviz var. Zevkinize hangisi uyarsa. Evet arkadaşlar, hala kanalımıza abone değilseniz ve abone olup bildirim zilini açarsanız yeni paylaşımlarımızdan haberdar olursunuz. Abonelik de ücretsizdir, onu da söyleyeyim. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. Ve hatta sosyal medya hesaplarınızdan paylaşım yapabilirsiniz videolarımı. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıkla var olun inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi fırına veriyoruz. 180 derece önceden ısıtılmış fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, fırından çıktı tatlımız. Şimdi şerbetini döküyoruz.
Evet arkadaşlar, şerbetini her tarafına döktük. Şimdi en az bir 2-3 saat beklemesi lazım şerbetini çeksin diye. Şimdi bekleyelim şerbetini çeksin. Evet arkadaşlar, tamamını şerbetini çekti. Gördüğünüz gibi inanın çok güzel oldu. İç kısmını da görmenizi istiyorum. Nasıl şerbetini çekmiş. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bizlerden bu kadar arkadaşlar. Yapacak ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet, şifa olsun inşallah. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağ kalın, sağlıklı kalın.